Su, Tuz, Yaşamın Kaynağı. Dr. Barbara Hendel, Peter Ferreira. Kuraldışı Yayınları. Yaşamın iki ana maddesi ve bütün canlılar için gerekli iki temel besin, su ve tuz. Bedenimizin su ve tuzun bir araya gelmesinden oluştuğunu biliyor musunuz? Çoğumuz pH oranı yüksek suyun yararlarını bir ölçüde biliyoruz ama tuzun yaşamsal elzemliğinin farkında değiliz. Hatta tuzun sağlığımıza zararlı olduğuna inanıyoruz. Zararlı olan rafine edilmiş sofra tuzu ile bedenimizde var olan tüm elementleri içeren doğal tuz arasındaki farkı bilmiyoruz. Su ve Tuz kitabının sunduğu ezber bozan bilgiler, bilimsel araştırmalar ve pratik uygulamalar sayesinde bedeninizin bilgeliğini ve kendi gücümüzü yeniden keşfedecek birçok güncel sorunuza da çözümler bulacaksınız. Su gibi akarak okuyacağınız bu kitapta sağlığınız için son derece yararlı bilgiler edinecek ve bu hayati bilgileri sevdiklerinizle paylaşma ihtiyacını derinden hissedeceksiniz. Himalaya tuzunun sizin için yapabilecekleriyle tanışmaya var mısınız?